Enflasyondaki artış nedeniyle oluşan zamlardan herkes gibi bizler de etkilenmekteyiz. Uzun süredir bekletilen zam kararı yirmi dört Ocak Pazartesi günü açıklanmıştır. Açıklanan yüzde on birlik zam trendyol Ekspres kuryeleri tarafından uygun bulunmamıştır. Trendyol Ekspres kuryeleri olarak bilindiği üzere taşeron çalışmaktayız ve tüm masraflar şahıslarımıza aittir. Bu nedenle zamlanan her unsur bizi doğrudan etkilemekte, etkile, etkilemektedir. Yakıt, vergi dilimleri, Bağkur, motorlu taşıtlar vergisi, kasko, sigorta gibi maddelerde enflasyon nedeniyle ciddi artışlar meydana gelmiştir. Yemek, muhasebe masraflarımızdan sigortamıza kadar her masrafımızı kendimiz karşıladığımız bilindiği üzere buna rağmen yapılan bin T L'lik zam aylık yakıt giderlerimize bile karşılamak, karşılamamaktadır. Yine bilindiği üzere trendyol Ekspres araçları bizlere temin etmek, et, etmemektedir. Bu sebeple her kurye uzun vadeli araç kredisi borçlarının içinde kendini bulmuştur. Masraflarımıza ek olarak uzun vadeli kredi borçlarının göz önünde bulundurulması trendyol Ekspres tarafından şart olmuştur. Trendyol Ekspres kuryeleri olarak trendyol ve Trendyol Ekspres'ten şirketten beklentimiz yapılan zammın revize edilmesi, güncel, güncel ekonomik şartlar göz önünde bulundurularak akılcı bir zam teklifi dokuz bini aşkın kuryelere iletmesidir.
Yönetim
Yönetim! Durumdan geri adım atmayacağız.
Bravo! Bravo!
Trendyol firmasına tepkimizi kontak kapatarak iletmeye devam edeceğiz.
Bravo!